Merhaba arkadaşlar, ben Eren, Minecraft Hayran Haritaların on birinci bölümüne hoş geldiniz. Map yapan arkadaşımız S C D Face B C adı, gerçek adı Emek olması lazım. İşte başlayalım. Kurallar nerede? Sana söylenmedikçe blok kurma. Game Mode sıfırda oyna. Game Mode sıfır. Şimdilik barışçıl'da oyna. Barışçıl. Tam set çekerken gece yapma. Not elmaslar senin puanlarındır. Okuman için verdiğim kitaplar. Şimdi neyi? Teşekkürler. Öncelikle merhaba Eren abi. Tekrar oynadığın için teşekkürler. Oyunlarla İmtihan kanalının ciddi hayranıyım. Kanal umarım daha fazla oyun ile istikrarını devam eder. Umarım kanal gitgide büyür inşallah. Şimdi hikayem. Şehzade Eren. Evet, sonunda bir kitabı bulduğuna göre hain kardeşin Şehzade Selim'i öldürmek istiyorsun. Konya Ovası'nda çıkan savaşta baban Sultan Süleyman'dan yardım alan ve çocuklarını boğan katil Şehzade Selim'i tahta geçmeden önce bul ve öldür. Aksi takdirde oyunlarla imtihan devletinin istikbali artık kalleş bir sultana kalacaktır. Bunu yazan kim mi? Ben, yani abin Şehzade Bayezid. Şimdi ipucu. Şalter ve iki önemli cisim bulmak için ocakların içine bak. Şalteri bulunca sakın diğer ocaklara bakmamazlık etme. Diğer ocaklarda senin için bir şeyler olabilir diyor. Bakalım bakalım şimdi. Diamond. Puan. Dur la, iki puanım oldu. Ee, üç puan. Başka dört puan. beş puan. Şalter. Kılıç. Başka altı puan. yedi puan. sekiz puan. dokuz puan. on puan. Başka var mı? Ne, başka yok umarım. Ne yazıyordu bir dakika, zırhlarım. Eren Şevik kaskı, Eren Şevik pahalı elmas botu, Eren Şevik pantolonu, Eren Şevik deri ceketi. Neyse bir giyelim bakalım. Yemeklerin. Şöyle. Ne diyor? Sana verdiğim itemlerin. İtemlerim olacak o. O neyse. Şöyle şimdi şunları bir atayım şuraya. Şunu şuraya koyayım. Tamam. Hadi. Dur. Şunu alayım. Nereye koyacağız? Ne yazmış? Hep yapan gerçek at emek. Oyunlarımdan teşekkürler. Şöyle buraya konulmuyor yalnız. Mecburen bunu kıracağım. Kusura bakma yemek için. Oraya, orası yanlış olmuş. Yani belki de koyulacak bir yer vardır da ben e, göremedim. Yani kusura bakma diyeyim. Rüzgar. Vay be, atın da rüzgar ha. Tamam. Ne yazıyor burada? Şehzade Eren. Okuyalım. Şehzade Eren, Allah'a şükür yaşıyorsun. Ben şanlı abiniz Şehzade Beyazıt'ın atıyım. Buradan kurtulacağınız ümidiyle bekliyordum. Çok şükür ki artık kardeş Şehzade Selim'i öldürebilirsiniz ve tahta çıkabilirsiniz. İnşallah. Dur lan, ha.
Yeah. Önceden şöyle bir Red Kit çizgi film vardı. Ne oldu filme ya? Hadi ya. Çok yavaş abi ya. Ray mi yapsaydın? Ne yapsaydın? Şöyle gidiyor ya. Çok sıkıcı oluyor. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Allah'tan geldik ama. Dur bakalım. Yine içeride Spider mı var yoksa? Dur bakayım. Gel attım sen benimle. Var mı bir şey içeride? Bir şey yokmuş daha içeride. Sen buraya bağlan. Atım kaldı. Ne diyor? Şehzadem. Şehzadem. Aman Allah'ım yaşıyorsunuz. Kudretli abiniz Şehzade Beyazıt gibi siz de kudretli atınız ile beni ziyarete geldiniz. Beni kardeş Selim buraya kapattı. Nedeni ise sırf sizin isyanınızda size yardım etmemdi. Bunu kabul edemem. Doğru, sen de haklısın. Sen abimi gördün mü? Tabii ki gördüm. Şehzademiz ile onlarca savaşa girdik. Ta ki Kalleş Selim onu öldürene kadar. Kardeş katili Selim. Atınız burada, atınızı burada bırakın. Şehzadem, ona zarar gelmesini istemem. Tamam şehzadem. Evet. Bol şanslar. Sağ ol kardeşim. Kardeşim mi? Atmacı olmayacak mı? Atını bırak ve vagona binip gezine başla. Burada vagon var herhalde. Alayım ben yine iki tanesini. Şöyle. Hadi bakalım. Abi yollar uzun uzun mu ki yol? Uzun gibi. Şöyle yollar uzun yapmayın abi ya. Çok sıkıcı geçiyor. Ben diyecek bir şey de bulamıyorum. Oh şimdi. Hadi bakalım. Oyunlarla imtihan devleti kalleş bir sultana kalamaz. Bana kalacak oyunlar de imtihan devleti. Dur bakayım şöyle bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. Şöyle ok sallayayım bakalım bir. Nereye gidiyoruz lan? Derinlere doğru gidiyoruz. Çok derine gittik. Fazla derine gitmedik lan. Neyse indik. Ne diyor? Şehzade Beyazıt'in... Ne? Şehzade Beyazıt'in. O ne lan? Not gizli kapıyı bul. Burası mı? Ya abi sen açık bırakmışım burayı. Evet burası. Burayı açık bırakmış arkadaş ya. Neyse bir şey olmaz. Şunları... Oğlum ya. Dur la yemekleri al. Ne diyor? Aa burada şey var. Bir dakika. Bunu al, bunu al. Çok güzel la. Dur bunu bırak, bunu bırak. Şunları alayım. Üstündekileri çıkarayım. Şöyle atayım la bunları buraya. Lazım değil bunlar bana. Şunu da koy, şunu da koy. Oğlum, Enchant'lı Golden Apple'ım var. Ne lazım olacak bana? Şehzadem. Bunları okudum. Orada yeni bir kitap varmış bu arada. Şu bunu da bırak gitsin. Bunu da bırak. Şöyle tamam. Bunu buraya, bunu buraya. Ne diyor? Şehzade Beyazıt'ın Konya Ovası'nda savaşta sırada kuşandığı kılıçlar, yaylar ve zırhları bu sandıkta Şehzade Selim'i öldürmenin en iyi yolu. Dilim dönmedi la. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gitmiyor abi ya. Abi niye böyle hatalar? Bak şöyle ya yapın. Şöyle yapacağız mecburen arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani diyorum arkadaşlar size. Yaptıktan sonra map'inizi oynayın. Dur bu olmayacak, bu olacak. Tamam şimdi oldu. Şöyle game mode sıfır. Arkadaşlar diyorum size. Oynayın yaptıktan sonra map'inizi. İşte bu yüzden diyorum. Bakın mesela hata çıktı. İşte bu yüzden yaptıktan sonra kendi map'inizi oynamanızı ta- yani tavsiye ediyorum. İnşallah yolumuz yine uzun değildir ya. Yolumuz uzun değilmiş zaten, geldim direkt. Obsidyenli bir yer. Değişik bir yer. Dur bakayım. Ne var la etrafta? Suya düştük daha. Ne diyor? Şu su altındaki gizli ne? Şu su altındaki chest'i aldığından emin ol. Aldığından emin ol. Bir yer ha chest. Bu muydu? Ama güzel ha. Şey üstünü kapatıyor. Neymiş? İpucu. Sana belirttiğim yünleri kır ve çıkış yolunu bul. Not: kapıya varmadan önce bir sandık çıkacak karşına. Varmadan önce bir sandık çıkacak karşına. İçinde şalter var. Şalteri alıp kapıyı bul. Tabelayı kırarak kır- kazmaya başla. Buradan mı? Bunu mu kıracağım? Herhalde bunu kıracağım. Herhalde buradan. Buradan herhalde. Çünkü bu böyle gidiyor. Keşke buradansa keşke şey vereydi ya. Neydi lan o? Makas vereydi arkadaş. Çünkü kas kas sıkıcı geçiyor böyle. Şöyle direkt düz bir kazayım da. Gün ışığını göreyim bari, görebilirsin. Kaz kaz. Şöyle kazma şeyleri falan çok sıkıcı geçiyor. Şöyle neydi o yünü kazacak hızlandıran şey işte var ya, makas. Ondan vereydi arkadaş, iyi olacaktı da. Daha hızlı hemen kazıp geçerdik. Böyle kaz kaz da sıkıcı geçiyor. Uzun yapın da yani böyle kazarak uzun olmasın. Şöyle chest. İşte lever. Dur. Sen al bunu. Takas yaptık. Şöyle bunları da alsın. Tamam. Minecraft alayım yine. Oh tamam. Hadi gidelim. İnşallah yine uzun değildir yolumuz. Ne işte Golden Apple yiyelim. Hadi bakalım. Aa, uzun değil la yine. Lan yine aynı parkur mu acaba? Ne diyor? Ne diyor? Okuyamıyorum daha. Oraya kadar o yol yapaydın ya. Ne yazmış? Parkura dikkat et ki inventory aç. Game rule. Ya, düşmem de şimdi yani. Şimdi sen bana ne diyorsun ya? Ben düşer miyim hiç ya? Golden Apple yemesem bile düşmezdim. Ya ben mi düşeceğim ya bu parkurda bak. Ben mi düşeceğim ya? Ben düşeceğim tabii ki de. Kim düşecek başka? Hızlı gidersem tabii düşerim. Hızlı gitmesem düşmeyecektim yani. Bunu biliyorsunuz.
Tamam hadi gidelim. Yani düşmezdim yani. Beni biliyorsunuz, hardcore parkur merhaba. Yani o map'te bile yani spawn point'te gittiysem yani ayıksa olacaksınız. Oraya kadar niye yol yapmadın? Beni şimdi oraya kadar koşturuyorsun. Belki ayaklarım ağrıyor. Final. Diyor final. Ne diyor? Evet şimdi final oyun, oyununa geldin. Oyun modunu normale al ve içeri dal. Ve üst kata çıkıp ka-, kale Selim'in canını al ve tahta geç. Kolay gelsin. Normale al. Ee, başka ne dedi la? Normale al. Ee, içeri dal. Üst kata çıkıp kale Selim'in canını al. Tamam. Canını almaya geliyorum. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Geliyorum. Ne oluyor lan? Burada bunlar mı çıkacaktı? Siz mi lan siz mi? Abi kırıyorum ikide bir bak şunları. Lan ver lan onu bana. Ya abi bak şunları hep kırıyorum ya. Hep böyle oluyor. Çık lan, kaç tane çıkacaksa çıksın lan. Çıksın hadi. Çıksın lan hadi. Çıksın lan. Çıksın. Oha lan o kadar da değil ha. Yuh yeter lan. O kadar da değil ayı. Lan. Lan salak mısın? Lan bu orduyla ben savaşamam lan. Lan hayır lan kaç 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 kaç. Kaç kere kaç. Ananın arkadan geldi. Anan. Babaannen. Babaannen. Babaan. Ya yeter lan. Çıkın lan buradan. Çıkın lan, dışarıda bırakacağım sizi. Çıkın lan. Lan dışarıda bırakacağım sizi. Çıkın bir. Bir çıkın. Çıkın babaannenizi kaşarla. Gel gel. Gel böyle gel. Bir durursanız, bir durursanız arkalı önlü vuruyorlar. Bir durursanız ama gerçekten bir durursanız. Dur la bir. Dur lan. La dur. Lan ananın. Ha, bok kal, dışarıda kalırsınız öyle işte. Hadi gel lan acıdım. Nerede? Var mı başka? Sen de mi? Sen mi? Tamam hadi. Tamam bitti. Bitti herhalde. Ana. Bir dakika lan, bunların içinde kaç tane var? Oha altmış dört tane var. Lan. Lan altmış dört tane var bunların içinde. Lan altmış dört tane var. altmış dört tane var. Lan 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 basmayın. Allah'ınızı seviyorsanız o babanızın. Babanızın var ya. Babanızın ben. Lan. Oha lan ölüyorum ölüyorum. Götten çakanım ben var ya ben.
Lan basmayın sakın ha. Pressure plate'e sakın basayım demeyin. Basarsanız çok pis günah girersiniz. Oha yuh. Abi dispenserlara zombi falan koyun da bu kadar da değil. Bir stack koymayın ben. Neyse. Ne oldu? Aa, zombi var burada. Ne ara çıktın lan sen? Ne diyor Şehzade Selim? Sen benim devletimin kalle sultanı olamazsın. Evet bitti. Dur tahtıma da oturayım. Nasıl oturacağım tahtıma? Oyunların imtihan tahtı. Nasıl oturacağım lan? Dur. Oturmak istiyorum tahtıma. Lan yanlış yaptım. Neyse şöyle oturmuş oturmuş gibi çekeyim. Neyse arkadaşlar, map güzeldi gerçekten. Böyle e, hikayeli mapler hazırlayabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. E, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.